Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bu videoyu Kontrolmatik isimli programımızın kullanımıyla ve tanıtımıyla alakalı olarak çekiyorum. Kontrolmatik nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi Kontrolmatik hangi ihtiyaçtan ortaya çıktı? Ondan bahsedecek olursak, meslek liselerinde öğrenciler 9. sınıfta bize kaydolduklarında veya ara sınıflarda nakil geldiğinde de olabiliyor bu, fark etmiyor. Yani bizim okulumuza aktif öğrenci olarak geldiğinde sigorta girişi yapmamız gerekiyor. Bizden ayrıldığında, nakil gittiğinde veya okulu bıraktığında da sigorta çıkışını yapmamız gerekiyor. Bunları daha düzenli takip edebilmek adına geliştirilen bir program. E-okuldan nakil gelenler ve gidenler ekranı var, evet. Fakat mesleki eğitim merkezine giden veya açık liseye kayıt yaptıran veya Milli Eğitim tarafından direkt bize okulumuza yerleştirilen öğrenciler o ekranlarda gözükmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla öğrenci pat diye mesleki eğitim merkezine gidiyor veya açık liseye gidiyor. Bu tarz durumlarda gözden kaçırabiliyoruz öğrencilerin gidiş veya ilçe Milli Eğitim mesela bize öğrenci yerleştirebiliyor. Onun mesela geç fark edebiliyoruz duruma göre. Dolayısıyla sigorta giriş ve çıkışlarını zamanında yapamamış oluyoruz. Ve sigortadan ceza yeme riskimiz var. Kontrolmatik bunları daha iyi, daha sağlıklı takip edebilmek adına geliştirilen bir program. Adı da oradan geliyor zaten, kontrol etmekten geliyor. Kontrolmatik'i çalıştırdığınız zaman aktif öğrenci listenizi bir önceki aktif öğrenci listenize göre kıyaslıyor. Gelenleri, gidenleri tespit ediyor, size raporluyor. Ve bunu arşivliyor arkadaşlar. Birazdan göstereceğim zaten kullanımını. Tabii sadece bu kontrol değil, yeni özellikler de ekledik programa. İnternetten, e-okuldan veri de çekebiliyorsunuz. İstediğiniz öğrenci bilgilerini de çekebiliyorsunuz. Yine onların da örneğini göstereceğim birazdan. Ama öncesinde kurulumundan bahsetmek istiyorum. Kontrolmatik zip dosyasını ilk önce zip'ten çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama bundan önce eğer bilgisayarımızda virüs programı var ise eğer, virüs programının ayarlarını arkadaşlar kapatmamız gerekiyor. Benim şu an kapalı. Dördü de kapalı ayarımın. Bunların kapalı olması gerekiyor. Kurulum yaptıktan sonra bunu açabilirsiniz. Sadece kurulum sırasında kapatmanız gerekiyor. Evet, zip'ten çıkartalım klasörümüze. Evet, kontrolmatik klasörümüz. Programımızın kendisi ve kurulum dosyası. Kurulum dosyasını da yine zip'ten çıkartıyoruz arkadaşlar. Yani şu şekilde çift tıklayarak içerisinde çalıştırmıyoruz. Bu şekilde kurulum işlemi gerçekleşmez arkadaşlar. Bunu ilk önce ne yapıyorum? Klasöre çıkartıyorum.
Daha sonra artık kuruluma hazırım. Burada bu uyarıları okursunuz arkadaşlar. Siz duruma göre hareket edersiniz. Ben direkt içeri yetkinleştir diyorum. Siz de içeri yetkinleştir çıkmıyorsa, şunlardan birisi çıkıyorsa direkt kapatıyorsunuz. Şurada tarif edilen işlem yapıyorsunuz. Ben direkt geçiyorum. Evet, bu aşamada Windows'unuzun ve Office'inizin versiyonlarını burada göreceksiniz. Ve tarayıcılarınızın versiyonlarını göreceksiniz. Eğer Windows'unuz Windows 8.1 ve öncesi bir versiyona sahipse şunların 109'da, 120 değil de 109'da olduğunu göreceksiniz. Çünkü hem Edge hem de Chrome Windows 8.1 itibariyle en son 109. versiyonu veriyor arkadaşlar. 109'dan sonra güncelleme sağlamıyor. Windows 10 veya Windows 11 kullanmanız gerekiyor daha üst versiyonları kullanabilmeniz için. Windows 8.1 ve öncesi bir Windows'a sahipseniz Kontrolmatik'i sadece Chrome'la kullanabilirsiniz. Edge'le kullanamazsınız arkadaşlar ama Windows 10 veya Windows 11'e sahipseniz hem Edge'le hem de Chrome'la kullanabilirsiniz. Bu arada program Office 2010 ve üzeri bütün ofislerde çalışır. Hem 32 bitlerinde çalışır hem 64 bitlerinde çalışır. Office 2003 ve Office 2007'de çalışmaz. 2010 ve sonrası olması gerekiyor arkadaşlar. Kurulumla ilgili de şöyle bir açıklama yapayım. Eğer bilgisayarınızda .NET Framework 3.5 kurulu ise kurulum çok hızlı gerçekleşiyor arkadaşlar. Eğer o kurulu değilse kurulum ilk önce onu kurmaya çalışır. İndirmeye çalışır daha doğrusu internetten. Daha sonra kendi kurulum işlemini yapar. Dediğim gibi otomatik olarak onu yoksa eğer indiriyor kurulum dosyamız. Fakat siz bunu bir sıkıntı yaşarsanız kurulumda veya ben kendim manuel kurmak istiyorum diyorsanız o zaman Windows özellikleri yazdığınız zaman arama kutusuna Windows özellikleri yazdığınız zaman bakın şurada .NET Framework 3.5 burası şu an kurulu değil arkadaşlar. Bu arada şu alttakilerin tikli olmasına gerek yok. Şu en üstteki tikli olsa kafi. Ben her iki örneği de göstermek için size bilerek kaldırdım kendi bilgisayarımdan. Şu an kurulumunu yapacağım. Daha sonra bir de 3.5 kurulu iken kurulum nasıl gerçekleştiriyor onu da göstermek istiyorum. Buraya tamam diyelim. Evet, kurulum başlat diyorum. Evet. Evet. .NET Framework 3.5'un olmadığını fark etti ve yüklemeye başladı. Burada bir aktif pencere göremezsiniz arkadaşlar. Bir yerden pencere açılmaz. Arka planda otomatik olarak o gizliden indirir. Bu tabi Bilgisayarınızın hızına göre, Windows'unuzun özelliklerine göre, hızına göre bu işlem kısa sürede olabilir veya biraz daha fazla zaman alabilir. Şöyle bir durumda var. Bazen MEB internetinden kaynaklı sıkıntı olabiliyor bu yükleme sırasında. .NET Framework 3.5 yüklemesi sırasında. Eğer MEB internetinde sıkıntı yaşarsanız telefonunuzun internetini bağlayıp öyle de indirebilirsiniz. Veya dediğim gibi çok sıkıntı yaşarsanız kendiniz manuel olarak buradan indirebilirsiniz. Şayet bilgisayarınızın update kısmında, güncelleme kısmında, Windows'unuzun güncelleme kısmında bir hata, bir şey yoksa bu zaten kurulacaktır. Bazı durumlarda öyle durumlar da olabiliyor, kurulamıyor. Bunun için muhtemelen bilgisayarınıza format atmanız lazım veya ilgili hatayı gidermeniz gerekiyor Windows'unuzdaki önce. Daha sonra bu işlemi yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Bilgisayarınızı yeniden başlatınız diyor. Yani benim tavsiyem size yeniden başlatmanız daha iyi olacaktır. Başlatmanız şart değildir arkadaşlar. Şimdi .NET Framework 3.5 kurulu iken kurulum nasıl oluyor? Bir de onu göstermiş olayım. Şu an bakın kontrol edelim. Burada kurulu olduğunu göreceksiniz. Şimdi o kurulu iken kurulumumuz ne kadar hızlı gerçekleşiyor ona bakalım. Kurulum başlat diyorum. Ve kurulum tamamlandı. Bu kadar. Yani aslında bizim kurulumumuz çok az, kısa bir sürede gerçekleşiyor. Bilgisayara .NET Framework 3.5 yüklü değilse eğer onu yükleme biraz zaman alıyor. Evet, kurulum işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi programın kullanımına geçecek olursak çift tıklıyoruz. Yine içeri etkinleştir diyelim. Burada bu şekilde bir kullanıcı giriş ekranı bizi karşılıyor. Kurum kodumuzu buraya giriyoruz arkadaşlar. Enter'a basabiliriz veya giriş düğmesine tıklayabiliriz. Programımızın arayüzü bu şekilde. Burada gelen giden tablomuz var. Ben bunu tabii şu an size dolu bir program üzerinden gösteriyorum. Daha iyi izah edebilme adına. Ben bunu Kontrolmatik'i 6 defa çalıştırmışım arkadaşlar. Ayın 12. ayın 5'i ile 12. ayın 22'si arasında farklı zamanlarda 6 defa çalıştırmışım. İlk çalıştırmamda tabii ki ilk verileri alıyor sistem, program. Kıyaslayabileceği bir veri yok içerisinde. İlk verilerini almış buraya. Sonra ayın 8'inde çalıştırdığımda ayın 5'inde aldığı listeyle kıyaslamış.
Ne olmuş? Bir kişi gitmiş. 37'ye düşmüş bakın. 38'den 37'ye düşmüş. Ayın 11'inde çalıştırmışım. 3 kişi daha gitmiş. 34'e düşmüş. Ayın 13'ünde çalıştırmışım. Giden gelen olmamış. Sayı aynı. Ayın 18'inde çalıştırmışım. Bir kişi daha gitmiş. 33 olmuş. Sonra bir kişi daha gitmiş. 32 olmuş. Bu şekilde yani bir önce aldığı listeyle kıyaslıyor program. Gelen varsa bu sütuna yazıyor. Giden varsa bu sütuna yazıyor. Tabii bunların detaylarını da gelen giden arşivi sayfasından biz görüyoruz. Bakın o 3 kişi şuydu mesela. 3 kişi gitmişti ayın 11'inde. 3'ü de bu kişiler. İşte ayın 18'inde giden bu kişi, 22'sinde giden bu kişi. Bunların hepsi de mesleki eğitim merkezine gitmiş bu arada. Açık liseye gitmiş olsaydı burada açık liseye gitti yazacaktı. Veya örgün eğitim dışına çıksaydı örgün eğitim dışına çıktı yazacaktı. Veya nakil gitseydi başka e-okula nakil gitti yazacaktı gibi gibi örnekleri burada görebiliriz. Yani durumu neyse e-okuldaki durumu kısmında ne yazıyorsa bunu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bu tarihler yalnız kontrolmatiği çalıştırdığımız tarihlerdir. Bunların, bu kişilerin, bu öğrencilerin gerçekten gittiği tarihler değildir arkadaşlar. Buradaki tarihler bizim kontrolmatiği çalıştırdığımız tarihlerdir. Eğer böyle 2 gün, 3 gün arayla veya bir hafta arayla veya bir arayla değil, bir ay arayla değil de günlük çalıştırırsak, her gün çalıştırırsak o zaman hiç kaçırmayız. Bu tarihlerde birebir tutar. Şeyimiz bu şekilde, tablomuz bu şekilde. Şu tarafta ise şube öğrenci sayılarını görebiliyoruz. En son aldığımız listedekinin listeye göre aktif şube öğrenci sayılarını buradan görebiliyoruz. Programımızın içindeki verileri istediğimiz bir anda yedek alabiliyoruz. Aldığımız yedeklerden geri yükleme yapabiliyoruz. İstediğimiz bir ana geri dönebiliyoruz. Mesela diyelim ayın 13'ünde ben bunu yedek almışsam yedekten yükleme yaptığımda ayın 13'üne geri dönebilirim. Programı sıfırlayabiliyoruz istediğimiz bir anda. Sıfırlamayı şu amaçla da kullanabiliriz. Mesela bu sene bitti. Yeni bir seneye başlangıç yapmak için programı sıfırlayıp yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Uzaktan yardım almak için Alpemix isimli uzaktan yardım alma programını indirebilirsiniz. Benim masa üstümde şu an hali hazırda mevcutmuş. Olmasaydı indirecekti. Boş bir Excel sayfasına geçebiliriz buradan. Aktif öğrenci listesi, en son aldığımız aktif öğrenci listesi okuldaki burada TCL listeler. Gelen giden arşivi burası, biraz önce bahsettiğim gibi. Burada hepsinin kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Bunlar bizim okulumuzda ayrılan öğrenci olduğu için kırmızı görünüyor. Eğer bizim okulumuza yeni gelen öğrenci olsaydı, yani nakil aldığımız öğrenci olsaydı buralarda siyah görecektik arkadaşlar bu renkleri. Ayrıca burada şöyle bir şey de var.
Şu an burada görünmüyor ama mesela siz kullanmaya başladığınız programı aradan biraz zaman geçti. Sizin okulunuzdan bir öğrenci nakil gitti başka yere. Sonra 3 gün 5 gün sonra veya 10 gün sonra neyse veya bir ay sonra neyse geri geldi. Aynı okula geri döndü. O öğrenciye de dikkat çekiyor arkadaşlar burada. İlgili satırı boyuyor. Rengini şu an hatırlamıyorum. Mavi olması lazım. Mavi rengi diyelim hadi. Boyuyor. Buradan siz onu da fark edebiliyorsunuz. Yine benzer şekilde şu aktif öğrenci listesinde de turuncu rengi boyuyor. Hangi durumlarda boyuyor peki? Burada da öğrencinin şubesinin ismi veya numarası değiştiyse o öğrenciye dikkat çekiyor burada da. O öğrencileri de buradan fark edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine zaten listeyi alır almaz sizi uyarıyor. İşte sınıfı veya öğrenci numarası değişen öğrenciler var. Aktif öğrenci listesinden kontrol edin. Veya okulunuza hem gelip hem giden öğrenciler var. Gelen giden öğrenci arşivinden kontrol edin diye zaten sizi uyarıyor arkadaşlar. Gelelim kontrolmatiği kontrolmatik yapan düğmeye. O da burası arkadaşlar. Okula gelen giden öğrencileri bul. Bu düğmeye tıkladığımızda e-okula bağlanıyoruz. Bir önce aldığımız listeye göre yeni listeleri çekip kıyaslıyor program. Ve gelen gideni bize raporluyor arkadaşlar. Bunu yaparken tabii e-okula bağlanırken iki farklı tarayıcı türünü kullanabiliyoruz. İster Edge'i kullanabiliyorsunuz, ister Chrome'u kullanabiliyorsunuz. Fark etmez arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz. Bir bağlanalım. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada direkt tıklarsanız önce sol alttan bir tarayıcı seçiniz der. Örneğin Chrome'u seçeyim ben. Fark etmez. <clears throat> Burada arkadaşlar bazen yedek almayı unutan arkadaşlar oluyor. Bir sıkıntı yaşıyorlar, bir şey oluyor, geriye dönemiyorlar. Onun için otomatik olarak sordurmak istedim burada. Yeni işlem öncesi yedekleme yapılsın mı diye. Hayır derseniz yedekleme yapmaz. Evet derseniz otomatik olarak bir yedek oluşturur. Oluşturduk. Yedeğimizin ismi bu. Burada yedek isimli, bakın yedek isimli bir klasör oluşturdu ve altına yedeğimizi oluşturdu. Burada isterseniz TC kimlik numaranızı ve şifrenizi yazıp giriş tuşuna basarak MEB ajanı doğrulama koduyla birlikte giriş yapabilirsiniz. İsterseniz kare kodla giriş yapabilirsiniz. Direkt kullanıcı adı ve şifrenizi yazmaksızın. İsterseniz E-Devlet kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sistem hepsine müsait arkadaşlar. Her üç giriş yöntemiyle de bunları yapabilirsiniz. Girişinizi yapabilirsiniz.
Ben şimdi kare kod kullanacağım arkadaşlar. Kare kodu açıyorum. Telefonumdan okutuyorum. Evet, bu internete bağlantı hızınızla alakalı olarak arkadaşlar veri çekimi hızı değişebilir. İnternetiniz hızlıysa, bilgisayarınız hızlıysa çok hızlı bir şekilde verileri çekersiniz. Eğer yavaşsa biraz yavaş gidebilir. Hatta çok yavaşsa program sizi uyarır. İnternet hızınız yavaş. Bu nedenle program kapandı diye uyarabilir sizi. Normalde mesela internet hızlı olsa saniyede 2 veya 3 şubenin listesini alabiliyor buradan. Ama internet yavaş olduğu zaman tam tersine gerekirse 2 saniyede bir şubeyi alabiliyor tam tersi olarak. Burada Anadolu Meslek Programı ve Anadolu Teknik Programı'nın öğrencilerine bakıyor. Zaman kaybı olmasın diye. Diğer işte endüstri meslekli, ticaret meslekli vesaire bunlara bakmıyor. Onlar da aktif öğrenci olmayacağı için şu anda. Evet, sınıf şube listeleri alındı. Gelen giden öğrencilerin bilgileri gelenler gidenler klasörüne çıkartıldı diyor. Baktığımız zaman burada arkadaşlar 2 kişi gitmiş. 432'ymiş öğrenci sayımız. 2 kişi gitmiş, 430'a düşmüş. Gelen giden arşivine baktığımız zaman o iki kişinin bunlar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bugün çekmişiz bunları. Biraz önce çektik yani. Onlar da mesleki eğitim merkezine gitmişler. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Şurada öğrenci hakkında sütunla istediğimiz gibi notlar alabiliyoruz arkadaşlar. İşte şu tarihte SGK çıkışı yapıldı, şu tarihte girişi yapıldı vesaire diye istediğiniz gibi notlar buraya alabiliyorsunuz. Yine en son aldığımız aktif öğrenci listemiz burada. Bu kısımlar bu şekilde arkadaşlar. Gelelim Pro özelliklerine. Dileyenler programı bu şekilde kullanabildikleri gibi dileyenler Pro özellikleriyle de kullanabilir arkadaşlar. Yani internetten veri çekme kısmı Pro özellik dediğimiz. Buradan istediğiniz bir sınıfın veya birden fazla sınıfın hepsini de seçebilirsiniz, fark etmez. Yine istediğiniz özelliklerini veya bütün şeylerini, özelliklerini, bilgilerini öğrencilerin e-okuldan çekebilirsiniz. Bu bilgiler hangileri? Öğrenci bilgileri dediğimiz zaman şubesi, TC'si, numarası, adı, soyadı, alanı, dalı, durumu, velisi kim, SMS bilgilendirme bilgilerini alabiliyorsunuz. Veli bilgilerini tiklediğiniz zaman veli adı, soyadı, cep telefonu, anne bilgilerini anne adı, soyadı, cep, ev, iş telefonu, e-postası, birlikte mi, ayrı mı, sağ mı, ölü mü, baba bilgileri de yine aynı şekilde anne gibi. Nüfus bilgilerinde uyruğu, doğum tarihi, doğum yeri, cinsiyeti, kan grubu bilgilerini alıyorsunuz.
Disiplin bilgilerinde davranış puanı ve disiplin cezaları. 6 adet disiplin cezasına kadar bilgiyi alabilirsiniz bir öğrenciye ait. Özür durumlarında özür durumu var mı yok mu, varsa ne özür durumu nedir onu alabilirsiniz. Öğrencilerin resimlerini alabilirsiniz ve devamsızlık bilgilerini özürlü, özürsüz ve toplam olarak öğrenci bazlı alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan bir örnek yapalım. Zaman kaybı olmasın diye ben şöyle 11 kişilik olan sınıfımın verilerini almak istiyorum. Bütün verilerini almak istiyorum arkadaşlar. Örnek olması bakımından. Yine buradan ilk önce tarayıcı seçiyorum. Bu defa Edge seçeyim. Şunları sileyim de. Evet, burada resimleri de çekeceğimiz için onunla alakalı bir soru var burada. İndirilecek öğrenci resimlerinin isimleri öğrenci no yerine TCN olsun. Normalde öğrenci numarası oluyor. İndirdiğimiz resimlerin isimleri isimlendirirken. Biz istersek TCNO olacak şekilde de yapabiliriz. Evet dersek TCNO olur. Hayır dersek öğrenci numarası olur. Mesela hayır diyelim şimdi. Öğrenci numarasına göre yapsın. Evet, şimdi yine kare kodumuzu okutalım. Buradaki şu uyarı çok önemli değil arkadaşlar. Kalabilir, sıkıntı yok. Evet, kare kodu okuttuk. Dediğim gibi internet hızınıza bağlı olaraktan bu veri çekme olayı yavaş veya hızlı olabilir arkadaşlar. Benim internetim şu an biraz yavaş. Onun için biraz yavaş gidiyor. Burada sağ tarafta 11 kişinin bilgisini alacakmışız. Şu an ikinci kişide. Bunu da buradan akışı da görebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Kontrolmatik arkadaşlar sadece meslek liseleri değil, isterse düz liseler veya diğer lise seviyelerde, program türlerde kullanabilir. Bir sakıncası yok. Yine gelen gideni takip edebilirler veya e-okuldan bilgi amaçla kullanabilirler. Aynı şekilde kullanabilirler. Sadece meslek lisesi için olan bir şey değil yani. Bir program değil. Tamam, o niyetle yapıldı ama yani normal diğer liselerde kullanabilir aynı programı.
Evet. Bazen böyle biraz takılma olabilir internetten kaynaklı. Müdahale etmeyin, kendisi devam eder zaten. Şimdi devam edecek kendisi. Evet, devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman AlpMX'le benimle bağlantı kurabilirsiniz. İnternetten uzaktan bağlanarak elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Evet, e-okul bilgileri, resimleri, öğrenci bilgileri, resimleri klasörüne çıkartıldı diyor. Şimdi bu programı kapatalım şu an. Çıkış yapalım. Bakın burada öğrenci bilgileri, resimleri diye bir klasör oluşturdu. Bunun içerisinde günün tarihiyle yine bir klasör oluşturdu. Ve bunun içerisinde biz AMP 11C'nin bilgilerini çekmiştik. Bakın burada öğrenci numarasına göre resimlerimiz indirilmiş. Yine öğrenci bilgileri tire alt tire 2023 12 25 22 34 diye bir klasör dosyamız oluşmuş. Buna çift tıkladığımız zaman burada bilgilerini görebiliyorsunuz. Aslında şunların aralarını açacaktım ama şu an bilerek açmıyorum. Özel bilgiler de otomatik olarak gizlenmiş buradaki. Evet. Bu bilgilerin hepsini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle aralarını açtığımız zaman bunları rahat bir şekilde görebiliriz. Ben bilerek açmıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, biraz önce e-okuldan yeni bir liste aldığımız zaman, gelenleri gidenleri kontrol ettiğimiz zaman orada demişti gelenler gidenler klasörü oluşturuldu diye. Bakın burada gelenler gidenler klasörümüz var. Burada fark kelimesiyle başlayan bir Excel dosyamız var. Bunu açtığımız zaman gelen ve giden diye iki tane sekme görüyoruz burada. Gelen siyah, giden kırmızı. Bizim gelen öğrencimiz olmadığı için burası boş şu anda. Eğer gelen öğrencimiz olsaydı burada görecektik bilgilerini. Gidenlere baktığımız zaman burada arkadaşlar son aldığımız listede iki kişi gitmişti hatırlarsanız. O iki kişinin bilgilerini de burada görebiliyoruz. Bu dosyayı arkadaşlar dilerseniz Bilsa veya Yabil gibi programlar kullanıyorsanız, eğer gelen öğrencileriniz olsaydı burada gözükecek dediğim gibi. Buradaki bilgileri Yabil veya Bilsa'daki kolon ayarlarını buraya göre ayarlayarak bir tıkla, mesela diyelim 10 öğrenciniz geldi bir kalemde. Bu 10 öğrenciyi bir tıkla Bilsa'ya veya Yabil'e aktarabilirsiniz arkadaşlar. Yani onları tek tek kaybetmenize gerek yok. Böyle bir kolaylık da sağlamış oluyor dolaylı yönden program. Bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer kullanım sırasında problem yaşayan olursa yine dediğim gibi Alpemix üzerinden bağlantı kurup çözmeye çalışırız Allah'ın izniyle. Cümleten hayırlı günler diliyorum.